Selam selam dostlar. Ee, şu anda hazır yalnız yürüyorken sizle konuşayım dedim. Ee, final haftasından çıktım. Bugün e, ne yaptın diye sorarsanız, bu hesap bana sorulursa bugün rakı içtim. Ee, çok yakın bir arkadaşımla. Önce mekan da bulamadık. Aklımızdaki mekanların hepsi doluymuş ve biz nedense önceden rezervasyon yapmamışız. O yüzden biz de rastgele bir yere oturduk ve çok da memnun kaldık. Ee, önermemi isterseniz bu süreçte size önerebilirim. Çünkü yarın da normalde ben rakıya gidecektim. Ee, Aleyna'nın doğum gününde. O yüzden uzun bir süredir e, meyhane araştırmasındayım. Daha çok eski nesil tarzı, yeni nesil de karışık. Ee, bu konuda bana başvurabilirsiniz. Uygun fiyatlı, orta fiyatlı meyhaneler İstanbul civarı. Ama sanırım yarın e, meyhaneden vazgeçilmiş. Farklı bir şey yapılmak istenmiş. E, yapacağız. Ben her şeye uyarım. Zaten iki gün üst üste rakı da beni çok sarmayabilirdi. Yani yine ortama her türlü ayak uydururdum, sarardı ama tercihen ama ne bileyim yani iki gün üst üste rakı herhalde demezdim. Aramazdım. O yüzden daha farklı tatlar daha iyi olacak benim için de. Bu şekilde o zaman yarın görüşürüz. İnfluenza garantili kombinimi görmek isteyenler fav. <laughs> Ay, kombini daha sonra detaylı göstereceğim. Biraz sanki güzel mi olmuşum be? Şimdi biraz da geç kaldım. Hemen gideceğim. Ee, devamını da orada açarım artık.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün hediyemi açıyoruz.
Arkadaşlar hediyemiz Stradivarius'tan.
Hemen açıyoruz arkadaşlar. Şuradan açıyoruz.
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım.
Ay ben soyunayım bu arada. <laughs> Bak.
Biraz sert paketlemişler.
Dur. Sence bu ne?
Ay bilmiyorum, üst ya da elbise. Çanta. Ay çok güzel olmuşsun.
Ben de yardımcı olayım sana. Olamıyorum.
Başarıyorum.
Ananı sikeyim seni.
Çok güzel.
Arkadaşlar biz bunu Yaren hep çok beğenmiştik. Ve çok beğenmiştik. <laughs>
Kanka aldık almışsındır diye o kadar korktum ki.
Güle güle kullan.
O yüzden beğendiğimiz rengin farklı rengini aldım.
O kadar güzel ki. Öpeceğim. Oh. Teşekkür ederim. Aşkım çok beğendim. Evet arkadaşlar bunu hemen kombinleyeceğiz. Ve kocaman. Kitabım da sığar içine.
Ay şurada birikiyor. Ben asla Yaren'i dürtüyorum amına koyayım. Ne yapacağız kanka? <laughs> Yaren bir şey yap. Yaren de böyle yapıyor bak.
Yakıyormuş gemileri birileri, duyduğumda ne güldüm. Kaçıyormuşum ondan, çok uzaklaşmışım, değişmişim olabilirmiş, ben de haklıymışım. Söyle ona Sebastian, ağzımı açtırmasın, kalbini kırdırmasın akşam akşam. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun, böyle atıp tutmasın arkamda.
Sonunda yalnız bırakan da dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim, tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar zengindir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Değil bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen değil bak alçalan duvarlar.
Dinle şu derdimi, kim bilebilir ki aramızda var bir mesele. Ben kulları takılı, ona takıntılı, onda kaldım her şeyimle.
Ah bu kaderin bir dili olsa.
Pek bir keyfim yok. Düşlediğim gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı?
Sikik safi rüzgar açık terası. Piyasayı siktik dengesiz bu bitch. Çinli bege çarkların hepsini. Getir konyak bebek Henny o Henny.
Emniyette polisler çekti benle foto. Bindim üstüne ne güzel moto. Memleketim Azerbaycan, cüzdanımda bankroll. Haberlerde port dediler, dedim kız no. Kelepçe takacağım amirim, ben severim bro. Gideceğin yere bırakayım ben de Range Rover. Endamım duruşum yüzde yüz net. Kedi gibiyim ben, kedi Arize. Geceleri bas bari sabah hapise. Yine kedi gibiyim ben, kedi Arize. Kedi gibiyim ben, kedi Arize. Ey, kedi gibiyim. Durmadan sen kelsin. Sana bir çakarım, sesini kesersin. Ameri'nin koluma tak kelepçe. Ameri'nin gömlek iyi mi sizce? Kasa büyük, bay bel ince. Manita olamam ben, ben kraliçe. Yüzde yüz ne, yüzde yüz ne, yüzde yüz ne, yüzde yüz ne. Kedi gibiyim ben, kedi Arize. Kedi gibiyim ben, kedi Arize. Endamım duruşum yüzde yüz ne. Kedi gibiyim ben, kedi Arize.
Bu cinnet akşamlarında orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Sahip
Kızlar el sallayın.
Uyuyor muydun? İyi hadi bay bay.
Aleyna. Siktir et, ayrıl kanka.
Ayrı, ayrı kanka, ben arkandayım.
Bir şey olmadı, merak etme.
Ben arkandayım kızım, ayrıl.
Ben burada İstiklal Burger yemiştim. O kadar güzeldi.
Çok iyi bir yere kahvaltıya geldik. Diğer kızlar nerede? Neredesiniz? Hı. Ne yiyeceksiniz?
Köfteli dür. Ben canım çok köfte çekiyor bir aralar.
Ben poğaça çay. Poğaça çay.
Ben de sanırım. Poğaça açma çay.
Aynen.
Mozzarellalı salata.
Bu saatte salata mı yiyeyim?
Ben şu an her şeyi yiyebilirim çünkü hiçbir şey yemedim. Üç öğünü de atladım.
Sen ne yesen hakkındır. İstersen üç tane şey söyle.
Her an yapabilirim de.
Üç tane sınırlıyla ama.
Bizim kahvaltı ve
Midem bulandı.
o ne sosu?
Çok iyi, baksana tadına. Yansımasına ayna var ya.
Üstte bir şey var. Taşmış üstte. Getir bakayım.
Kanka göremiyorum ki.
Bakayım ben de. Teşekkürler. Kanka üstü ıslak mendille silmen lazım.
Niye?
Şurası var ya. Şuralara bulaşmış.
Dur halledeceğim şimdi.
Şuralara.
Benim kameram net çekmiyor. Keşke hiç değiştirmeseydim.
Ne ki seninki?
on üç. S E daha net çekiyordu.
O H D R, H D R var bunda, o yüzden öyle geliyor sana.
Kanka her şeyi paylaşıyorum şu an. Kötü çıkan olursa sarhoş diyeceğim.
Geçen gün şeyleri de paylaşsana. Sen de sokakta çekildik ya.
Hangileri?
Kanka demin az kalsın dayak yiyordum.
Ne?
<laughs> Az kalsın dayak yiyordum. Köşeye mi geçsek?
Neden?
Ya da burada kalalım, vazgeçtim. Bu ne? Doğum kesi.
Lastik. Sus be.
Neden?
Bir kadın var.
Evet.
Bu tuvalette geç çıktı, tamam mı? Bir saat oyalandı.
İşte geç değil.
Ondan sonra kadın dedi ki, kadın böyle ters ters baktı benimkine. Ben de sinirlendim. Ondan sonra dedim ki, bir şeyler söyledim. Ne söyledim? İşte
Yukarı çıksaydı falan gibi.
ha öyle bir şeyler söyledim. Yukarıda da varmış falan diye. Kadın da tuvaletten çıkınca bana şey dedi. Gıyabımda değil yüzüme konuşun dedi. Ben dedim ki bir dahakine söz dedim. Sonra kadın arkasının önü ters ters baktı. Ondan sonra ben de şey yaptım. Göz de verdim. Tuvalete girdim. İki saniye falan kaldım tuvalette. Çıktım sonra kadın üstünü giyiniyor, şey diyorum, beni dövecek galiba, yardım edin. <laughs>
E çık. Çık ne olacak?
Ne alaka?
Niye gülüyorsun? Kanka dedi, yüz kutuyu al şimdi dedi. Yüz kişi paylaşacağız dedi. Dedim bunu hiç kimse yapamaz.
Evet, gerçekten öyle. Gerçekten çok uzun süre boşta kaldığım
Herhalde kızıma.
Dur. Çekelim. Başardı.
Lastik taktım. Lastik taktım.
Lastik.
O ne?
Ben diş protez okudum. İlk üniversitem diş protez.
Kaç tane okudun? Kaç tane okudun?
Şu an ikinci üniversite.
Kanka böyle böyle.
Ben Ankaralıyım bir de, biliyor musun?
Günaydın. Belgesele hoş geldiniz. Karşı evin çatısında iki tane karga var. Güneşin tepkisinden de anlaşılır zaten. Odağını dağıtmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi hiç etkilenmiyor. Etkilendi. Yakalayamazsın ki onları. Güneş. Onlar çok uzaktalar. Kuyruk hızlandı. Hala yakalayacağına dair bir umudu var. Evet, arada bir arka patiler oynuyor. Neyse, keyfini bozmayayım daha fazla. Ben bir kahve koyayım kendime. Gel vlog. Kütüphaneden selamlar. Bugün hiçbir şey yok. İnşallah biyokimyadan geçeriz demek istedim herhalde. Amin. Not aldı. Geçemezsem gerizekalı demektir. otuz sekiz sayfadan çıkarmıştım. Hadi hani gerizekalı. Bu kadar. Kanka kameranı görünce aklıma geldi. Neden vlog çekmiyorum?
Çok güzel o kısmı kes. Dönüş kısmı.
Kaç yıldır Kadıköy'deyiz. İlk defa buraya geldim bu arada.
Ben geçen yıl da geliyordum arkadaşım.
Aa, ben hiç gelmemişim. Benim ayıbım.
İşe gelirken burayı görmemiştim.
Şöyle göstereyim. Çok tatlı.
Kanka al. Kapanışlar yasaklansın bence. Ne diyoruz bu fikre? Yine unutmuşum. Ee, görüşürüz. Yarın İzmir'e gidiyorum. Orada e, altıncı vlogumuza devam ki. Baş baş yap. Gel baş baş yapalım. Gel. Gel. Gel baş baş yapalım.